Ben bir de hayallerim Bindik bir gemiye Kaptansa ben yine Dalmışım o eski günlere Söylenen sözlere içim acıdı yine Hangi kalbi mutlu edersin Sevebilir misin Sen nasıl birisin Gözlerim kör almıştı benim, nasıl sevdim seni, yıkıp da gittin beni. Sevmiyordun, neden oynadın, neden beni kırdın, bu kalbi dağıttın. Aldığın beddualarımla huzurun kalmasın, uykuların kaçsın. Gelme sakın istemem seni, o yalan sözleri, sahte bakan gözleri Mutlu et sen gittiğin yeri, sensiz ben bir deli, kaderim buymuş benim Bir gün duyarsan sen ismimi, tanımasan beni, sevmedin değil Elinden tutun adamla yürü bak yoluna sakın bakma arkana Temtimde huzurum kalmadı Bunalımlardayım, efkarlanmaktayım Gezdim her sokak sonunda Kafelerde, parkta hatıralarınlayım Ne içtiğim sigarada ne yediğim yemekten Tatlı uzalamıyım Geceleri başım yastığa koyduğum zamanlar Sensiz uyuyum Değer miydi seven bir kalbi Paramparça edip yürüyüp gitmene Sonra zengin bir manitayla El ele tutuşup sokağımdan geçmene Şimdi evde almıştır sana Lüküs bir araba kavuştun rahata Değer miydi